Selamlar efendim. Haftanın sonuna geldik. Bu hafta Türkiye'de tabii üzerinden uzunca vakit geçmiş olmasına rağmen dördüncü çeyrek büyüme verilerini aldık. iki bin yirmi üç büyümesini de bu şekilde görmüş olduk. yüzde dört buçukluk yüksek bir büyüme var. Son çeyrekte de yüzde dörtlük bir büyüme var. Ee, ama son çeyrekte önceki çeyreğe göre yüzde birlik büyüme olduğunu söyleyelim. Rakamlara çok boğmayalım ama asıl dikkat edilmesi gereken yerlerden bir tanesi büyümenin çok büyük bir kısmı nereden gelmiş? Tüketimden gelmiş. Onun için bir süredir konuştuğumuz tüketimin kısılmasına yönelik alınan önlemler en azından dördüncü çeyrek itibariyle henüz bu önlemlere bir takım cevaplar bulunamamış demek ki. Ee, onun için özellikle seçim sonrası süreçte biraz daha tüketimin kısılmasına yönelik önlemlerin artacağı aslında artık herkesin beklentisi. Dolayısıyla bunu bir kenara yazalım. Ee, şöyle rakam da söyleyeyim. Dördüncü çeyrekte tüketimin katkısı hane halkı tüketimi yüzde altı nokta yedi olmuş büyümeye. E, kamu tüketimi yüzde sıfır nokta iki, yatırımlar iki nokta altı, net ihracatın negatif etkisi var. sıfır nokta altı negatif etkisi var ve bu bizim için tabii ki istediğimiz bir şey değil. Şimdi e, Türkiye'de durum böyleyken fakat daha e, frekansı yüksek, daha e, hızlıca aldığımız verilerden bir tanesi biliyorsunuz P M I. Her ayın başında özellikle P M I, dış ticaret ve enflasyon verilerini hemen alıyoruz. E, önümüzdeki pazartesi de enflasyon verilerini alacağız. Ve P M I uzun zaman sonra ellinin üzerinde geldi. Biliyorsunuz P M I sıfır ile yüz arasında bir değer alabiliyor ve bunun ellinin üzerinde olması eşik değer üstünde olduğunu gösteriyor ve bu şu anda elli nokta iki. Zaten bununla ilgili Mehmet Şimşek de hemen bir tweet attı ve e, işte yavaş yavaş sanayinin çarkları dönmeye başlıyor dedi. İmalat P M I'nin yükselmesi iyi. Sadece bizde değil, dünyanın geri kalanında da ufak ufak özellikle imalat tarafında bir miktar toparlanmalar var. Tabii I S O bunu sektörel olarak da yayınlıyor. Sektörel olarak baktığımız zaman zaten gıda ürünlerinde önemli bir süredir elli eşik değerinin üzerindeydi durumlar. Ee, şu anda elli beşin de üzerine gelmiş gıda. Burada kimyasal, plastik ve kauçuk ürünlerde yine pozitif taraftayız. Onun dışında elektrikli elektronik ürünlerde hafif bir e, yeşiliz diyebiliriz. E, ellinin altındakileri kırmızıyla gösteriyor I S O. E, kara ve deniz taşıtlarında yine neredeyse nötr ama o derin e, olumsuzluklar yavaş yavaş ortadan kalkmış gibi. Onun için e, önümüzdeki dönem için en azından bir miktar umut vaat ediyor diyebiliriz. Tabii ki bir çiçekle bahar gelmez. Diğer verilerin de görülmesi gerekiyor. Ee, bizim Tabii her hafta biliyorsunuz Merkez Bankası'nın özellikle rezerv rakamları açıklanıyor. Ben daha önce de yayınlarda söylemiştim. Mart ayı, Mart ayına doğru e, yurt içi yerleşiklerin döviz talebinin de artması potansiyeli var ki onun da öyle olduğunu görüyoruz zaten. E, dolayısıyla Merkez Bankası'nın da bu döviz talebini karşılamak için rezervlerinden bir miktar yemesi gerekiyor demiştik. Hakikaten öyle oldu. Ciddi miktarda rezerv düşüşü var. Brüt rezervde iki buçuk milyar dolara kadar yakın düşüş var. yüz otuz iki milyar dolara geldik. Asıl hareket net rezervde oldu ve altı milyar doların üzerinde düşüş var. Bu çok büyük bir rakam. yirmi iki milyar dolara geldik burada. Yani aslında sıfıra gelmiştik Mayıs'ta. Sonra uzunca bir süre ciddi miktarda rezerv biriktirildi ama son haftalarda burada kan kaybı var. Yani az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik. Gene yirmi iki milyar dolara geldik. Az değil, şimdilik yeterli ama kurun bu şekilde savunulmaya çalışıldığı ve döviz talebinin de hala olduğu bir Türkiye'de ne kadar sürdürülebilir olacak sorusu her zaman gündemdeki yerini koruyor. Şu an itibariyle bu sistemden dönmediğimiz sürece, bu sistemden dönmemiz için de biliyorsunuz işte swap kanallarının açılması lazım. Ee, belki önemli miktarda yurt dışından yabancı yatırımın buraya gelmesi lazım vesaire vesaire. Şimdi hazır bunu söylemişken bugün bir haber okudum. Onu da sizlerle paylaşayım. Bloomberg'de yer alan bir haber. Ee, Türkiye'de faaliyet gösteren şirketlerin verilerinin yurt dışına çıkarılması ve oradan bu işlerin gerçekleştirilmesi gibi daha önce problem olan bir takım unsurlar vardı. Bunlar da Türkiye'ye olan doğrudan yabancı yatırımların sekteye uğramasına sebep oluyordu. Bununla ilgili çalışmalar yapıldığına ilişkin bilgi var. YASED'in de bununla ilgili açıklamaları var ve bu kapsamda da e, Türkiye'ye şöyle on sekiz nokta altı milyar dolar, haberde geçen şeyi söylüyorum, doğrudan yabancı yatırım çekme ihtimali var eğer böyle bir durum söz konusu olursa. Diyeceksiniz ki ne demek bu? İşte biliyorsunuz daha önce PayPal'lar, Apple Pay'ler vesaire Türkiye'de bundan dolayı fa- faaliyet gösteremiyorlardı. İşte yurt dışından gelen yabancı yatırımcı da bu e, şeylerle ödeme sistemlerini kullanmak istiyor vesaire. Problemler olmuştu. Şimdi bunun tekrar geri dönmesi belki yabancı yatırımcının da Türkiye'ye gelmesini beraberinde getirecek. Zaten biliyorsunuz önemli e, konulardan bir tanesi de Türkiye'nin gri listeden çıkmasıydı. Onunla ilgili de çalışmalar tamamlandı ve Haziran'da gelip yerinde denetimler gerçekleştirildikten sonra bu iş gerçek e, O F A K tarafından Türkiye e, gri listeden çıkartılacak. Yani velhasıl şunu söylemeye çalışıyorum. Türkiye e, dönüyor dolaşıyor iki üç sene önceki ya da dört beş sene önceki haline tekrar geri dönmeye çalışıyor. Bunun için de büyük çabalar sarf ediyor. E, o aradaki dönemde nelerin yapıldığı, nelerin yapılmadığı ve onların nelere sebep olduğu da ufak ufak şu anda ortaya çıkıyor. Yani aslında buralardan bir daha dönme ihtimalinin olduğu konusunun hala yatırımcılarda ve e, şirketlerde kafalarda bu soru işaretinin olması biraz daha yatırımları olumsuz etkiliyor. İkna etmek de çok zor oluyor. Yani güven öyle e, çabuk tesis edilmiyor, çabuk yıkılıyor ama e, herhalde zaman alacak. İş ki bu politikalardan geri dönülmesin. Tabii gayri safi yurt içi hasıla rakamları açıklanınca e, T L de biliyorsunuz biraz baskı altında. Dolar karşısında T L'nin reel olarak değerlendiğini görüyoruz. Bu da hem Türkiye'nin hızlı büyümesi hem de T L'nin reel değerlenmesi sonucunda kişi başına gayri safi yurt içi hasıla milli gelirimiz on üç bin doların üstüne çıktı. on üç bin yüz dolara çıktı. İlk defa bu noktalara geliyoruz. Bunu da olumlu bir e, nokta olarak kenara not etmekte fayda var. E, tabii Borsa İstanbul tarafında bu hafta biraz satıcılı bir seyir var. Birkaç haftadır iyi gidiyordu. E, özellikle bankalar öncülüğünde satışlar olduğunu gördük. yüzde iki buçuğa yakın bir haftalık kayıp var borsada. E, bugün daha e, öğleden sonra nasıl hareket edeceğini bakacağız. Ama e, bir dinlenme olduğunu düşünmek lazım. Tabii diğer taraftan temel bir takım dinamiklerin de borsadaki bu yükselişi aslında o kadar da desteklemediğini daha önceki yayınlarda defalarca söylemiştim. Bu hafta enteresan bir şekilde Ereğli'nin e, hem bilançosu geldi hem de Bank of America'dan Ereğli'ye ilişkin bir rapor geldi. on yedi lira, yani Ereğli şu anda kırk altı kırk yedi lira, on yedi lira hedef fiyat verilmiş. on dokuz liradan on yedi lira düşürülmüş. Ciddi bir tartışma konusu oldu bu hafta Türkiye'de. Onu da bilgi olarak sizlerle bu şekilde paylaşmış olayım. E, parite etkisinden arındırılmış döviz tevdiat hesabının bir milyar yüz kırk milyon dolar artmış olmasında bir red flag olarak, kırmızı bir bayrak olarak, bir işaret olarak bu e, kenara koyalım. E, Türkiye'de işler böyle. Dolar T L hala stabil gidiyor. Orada bir fark yok. E, yani ufak ufak artışlarına devam ediyor. E, yurt dışındaysa bu hafta özellikle e, A B D'den gelen P C E verisi yakından takip edildi. Dün aldık bu veriyi. İşte Fed'in baktığı önemli kişisel tüketim harcamalarındaki işte fiyatlardaki artış, bu enflasyon verisini diğer C P I'den çok bunu kullandığını söylüyor. Çekirdekte baktığımızda sıfır nokta dörtlük bir artış var aylık. Yıllıkta da yüzde iki nokta sekiz arttı. Piyasa beklentileri tam bu yöndeydi zaten. Burada verinin bu şekilde gelmesi uluslararası piyasalar tarafından biraz olumlu karşılandı. Çünkü anladığım kadarıyla olumsuz bir takım sürprizle karşılaşma riskinin ortadan kalktığı için e, biraz bu e, kutlandı diyebiliriz. Nasıl kutlandı diyecek olursanız, e, A B D on yıllık tahvil faizleri bir miktar geri geldi. Hemen veri açıklandıktan sonra, ondan sonra e, borsalar bir miktar yukarı gitti. Sonra Fed'den yapılan, Fed başkanlarından yapılan açıklamalarla vesaire tekrar işte biraz volatil hareket etti ama günün sonunda hala yukarıda olduğunu söyleyebiliriz. E, bu aynı zamanda altına yaradı. Bu hafta kazandıran enstrümanlardan bir tanesi altındı.
E, iki bin yirmi beş iki bin otuz, iki bin otuz beş dolarda başlamıştık haftaya. iki bin elli beş dolara geldik. E, ama diğer taraftan e, Euro dolar paritesi üç aşağı beş yukarı paralel gidiyor hafta başındaki gibi. Dolayısıyla dolar endeksinde de herhangi bir hareket yok. Yani e, sözün özü, bu arada S and P de aynı şekilde. Biraz geçen haftaki o Nvidia'dır, bilanço sezonudur vesaire onun e, sindirmesini şu anda gerçekleştiriyor diyebiliriz. Bu arada unutmadan söyleyeyim. Önümüzdeki hafta Cuma akşamı e, Fitch'in Türkiye'ye ilişkin değerlendirmesi var. Dolayısıyla önümüzdeki hafta bunun fiyatlamasını da bizim borsamızda görmemiz mümkün. E, bu hafta, bu sabah itibariyle Çin'den de P M I verileri geldi. Uzun zamandır onda elli eşiğinin altındaydı. E, yine ellinin altında kırk dokuz nokta bir ama e, ellinin altında olmasına rağmen hizmet tarafında işler fena gitmiyor. İnşaat tarafı kötü olmasına rağmen hizmet tarafının iyi gidiyor olması bir miktar umutlandırdı sanki e, Çin piyasalarıyla ilgilenenleri, yatırımcıları. E, diğer taraftan da Çin'in yıllık büyüme beklentisi ya da hedefi ortaya konuyor biliyorsunuz. üç aşağı beş yukarı da o şekilde oluyor. Onun da yüzde beş olması bekleniyor. E, ön, e, Fed başkanlarından açıklamalar olduğunu söylemiştim. Ama bu açıklamalar biraz e, nasıl söyleyelim, farklı tonlarda geliyor. Kimi daha şahin konuşuyor, kimi daha güvercin konuşuyor. Ama günün sonunda baktığımızda hala Haziran'da faiz indirimlerine başlanacağı ve üç dört faiz indiriminin en fazla iki bin yirmi dört yılında olacağı beklentisi korunuyor. Muhtemelen çok ciddi bir değişiklik olmadığı sürece bunun korunacağını ben de bekliyorum. Çünkü Fed, Fed'in faiz indirimine, prematüre bir faiz indirimine, olması gerekenden önceki dönemde bir faiz indirimine gitmesi için ekonominin gidişatının kötü olması gerekiyor. Biz henüz öyle bir şey görmüyoruz. Önümüzdeki hafta yine A B D'de tarım dışı istihdam verisini izleyeceğiz. Biliyorsunuz enflasyon verisiyle beraber Fed'in en fazla dikkat ettiği noktalardan bir tanesi burası. Onun için A B D'deki tarım dışı istihdam verisi de bizim için önemli olacak. Evet, bu hafta e, benden bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Bol kazançlar.